Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle hem biberli hem de sade olacak şekilde çok lezzetli erişteler hazırlayacağız. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle sade eriştemizi hazırlayacağız. Sade eriştemiz için kabımıza unumuzu alalım. İrmik unuyla hazırlıyoruz eriştemizi. Dilerseniz beyaz unla da hazırlayabilirsiniz ama irmik unuyla daha güzel bir kıvamı oluyor. 6 su bardağı irmik unumuzu kabımıza alalım. Bulunduğunuz yerde un çeşitleri satan dükkanlarda bulabilirsiniz irmik ununu. Üzerine 1,5 tatlı kaşığı tuz ilave edelim. 2 adet de yumurtayla yoğuracağım hamurumu. Çok fazla yumurta kullanmıyorum. Yumurta kokusu rahatsız ettiği için. Yarım su bardağı kadar da su ilave ettim ve hamurumuzu yoğurmaya başladım. Öncelikle yumurta ve suyu güzelce karıştıralım ve daha sonra yavaş yavaş unla birleştirelim. Toplamda 2 su bardağı su ile yoğuracağım hamurumu. Suyu yavaş yavaş koymakta fayda var. Koyu, katı bir kıvamda hamur yoğuracağımız için çok fazla ıslatmayalım. Azar azar su ilavesi yaparak hamurumuzu yoğuralım. 6 su bardağı una, 2 yumurta, 2 su bardağı da su koydum. 1,5 tatlı kaşığı da tuz koydum ve hamurumu yoğuruyorum. Katı bir hamur, sert bir hamur olacak. O nedenle yoğurması biraz zor olacak. Yavaş yavaş sindire sindire hamurumuzu yoğuralım. İrmik unu güzel bir doku veriyor erişteye. Hem renk olarak hem de lezzet olarak irmik unuyla denemenizi tavsiye ediyorum. Benim hamurum tamam, güzel bir kıvam oldu. Sert bir hamur yoğurdum. Şimdi bu hamurumuzu beklemeye alalım ve biberli hamurumuza geçelim. Burada 1 kilogram kapya biberimiz var. Biberleri önceden yıkadım, kuruttum. Şimdi biberlerimizin çekirdekli kısımlarını ve sap kısımlarını ayıklayalım ve pişireceğimiz tencerenin içine irice doğrayalım. Kapya biberli de çok lezzetli oluyor erişte. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Dilerseniz yeşil biberle de deneyebilirsiniz. Ben bugün kırmızı biberle hazırladım. Ispanak, pancar, havuç, balkabağı bu sebzeleri de kullanabilirsiniz erişte hazırlarken. Biberlerimin hepsini doğradım. Üzerine yarım çay bardağı kadar su ilave ediyorum ve ocağa pişmeye alıyorum. Yarım tatlı kaşığı da tuz ilave edelim biberlerin üzerine. Ve kısık ateşte biberlerimiz yumuşayana kadar pişmeye bırakalım. Ara ara karıştıralım biberlerimizi ve çatalla kontrol edelim. Blenderla ezilecek kıvama geldiğinde altını kapatacağız. Biberlerim gördüğünüz gibi iyice suyunu bıraktı, yumuşadı. Güzel bir kıvam aldı. Artık ezilme kıvamına geldi. Altını kapatalım ve hemen blenderdan geçirebileceğimiz bir kaba alalım.
Dilerseniz tencerede de geçirebilirsiniz ama ben fazla suyunu koymak istemiyorum. Suyunu süze süze ayrı bir kaba alıyorum biberlerimi. Ve blenderla güzelce ezelim biberlerimizi. Hem renk olarak hem de lezzet olarak çok güzel bir erişte olacak. Şimdiye kadar denemediyseniz ve yemediyseniz mutlaka deneyin. Kalan biberlerimi de ilave ettim. Tekrar blenderdan geçiriyorum. Güzelce biberlerimi ezdim. Şimdi biberlerimizin kabuk kısımlarını süzelim. Bir süzgeç yardımıyla hazırladığımız püreyi süzgecimizin içine alalım ve bir kaşıkla hafif hafif üzerinden bastırarak püremizi süzelim. İçinde o incecik kabukları kalmış olacak. Gördüğünüz gibi hemen ayrıldı zaten, süzgecin üzerinde kaldı kabuklar. Püremiz hazır. Artık eriştemizin yapımına geçebiliriz.
Evet kıymetli dinleyenlerimiz,
Öncelikle hazırladığımız püreyi karıştırma kabımıza alalım.
10 dakika. Bugün de aslında ben bir hayli rahatsızım ama sevgili ton meisterimize, sazlarımıza,
Üzerine 3 adet yumurta ilave edelim.
kıymetli çalışanların hünkâr ellerine bıraktım.
1 tatlı kaşığı da tuz ilave ettik.
Sürçülisan ediyorum.
Ve azar azar unumuzu ilave edelim. Toplamda 7 su bardağı unla yoğuracağım hamurumu. Fakat azar azar koyuyorum kıvamını kaçırmamak için. Öncelikle bir 4 bardağını koydum. Ve önce yumurta ve biberli püremizi karıştıralım güzelce. Daha sonra yavaş yavaş una yedirelim.
Sanat Müziği Koro üyeleriyle dinliyoruz demiş Emin Nadir Fidan Çeşme Iğdır'dan bizimle.
Hamurumuz kıvam aldıkça un ilavesi yapıyorum.
İçin Örücüler
Toplamda 7 su bardağı un kullandım. Sert bir hamur yoğuracağız gene.
şarkılarımız tüm sevdiklerimize
Yoğurması biraz güç bir hamur olacak.
teşekkür ediyorum.
Güzelce sindire sindire hamurumuzu yoğuralım.
Mutlu duyuyorum, kıvanç duyuyorum.
Benim hamurumun kıvamı tamam, sert bir hamur yoğurdum. Şimdi hamurumuzu tezgaha alalım. Biraz un serpelim tezgahımıza. Tezgaha serptiğim un normal beyaz un.
Okuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Bu aşamada irmik unu kullanmanıza artık gerek yok.
Programlarında bu kıymetli
Güzelce hamurumuzu yuvarlayalım, silindir şekline getirelim ve beze yapabileceğimiz parçalara ayıralım.
bizler de size Şekip Ayhan Özışık
Ne kadar büyüklükte yapacaksak yufkalarımızı o şekilde bezelere ayıralım.
bugün de çalışacağım. Menekşe gözlerde hiç vefa yokmuş. Yalancı hepsi de hiç sefa yokmuş.
Ben pişirerek hazırlayacağım eriştemi bugün. Ocakta biraz hafiften altını üstünü pişireceğiz. Daha lezzetli, daha güzel, kokulu kokulu olacak. Ama hiç pişirmeden yufkaları biraz kurutarak da hazırlayabilirsiniz. Güzelce bezelerimizi hazırlayalım.
Bezemizin biri tezgahta kalsın. Kalan bezelerimizi yoğurduğumuz kaba geri alalım ve üzerini bir kapakla kapatarak kurumalarını engelleyelim. Tezgahımıza biraz un serpelim. Açarken de beyaz un kullanacağız. Hamurumuzun üzerine de biraz un serpelim ve oklava veya merdane evde ne varsa onunla hamurumuzu açalım. Çok ince bir hamur açmayacağız. 2 milim kalınlığında, 2-3 milim kalınlığında bir hamur olacak. Güzelce hamurumuzu açalım. Bütün yufkaları açıp temiz bir örtü üzerine serip 2-3 saat dinlendirerek daha sonra kesebilirsiniz dilerseniz, hiç pişirme işlemi yapmadan. Ama ben bugün açtığım yufkalarımı ocakta, tavada veya saç evde ne varsa onun üzerinde pişireceğim. Yufkamı güzelce açtım. Kalınlığı da gördüğünüz gibi bu şekilde 2 milim kadar kalınlığı var. Diğer yufkalarımızı da aynı şekilde açalım. Açtığımız hamurları temiz bir bez üzerine serelim. Şimdi sade erişte hamurumuz beklemedeydi. Onu alalım, beze haline getirelim. Ve aynı biberli hamurumuzu açtığımız şekilde sade erişte hamurumuzu da açalım. Normal beyaz unla oklava yardımıyla hamurumuzu açalım. 2-3 milim kalınlığında olacak dediğim gibi. Çok fazla kalın bırakmayın. Çok ince de olmasın. Kalınlığı bu şekilde 2-3 milim kadar bir kalınlığı var. Diğer hamurlarımızı da aynı bu şekilde açalım. Bütün hamurlarımızı aynı şekilde açalım. Artık pişirme aşamasına geçebiliriz. Ocağımızı açalım. Ben büyük bir tepside pişireceğim bu şekilde. Siz evde büyük bir tavanız veya sacınız varsa ocağın üstüne koyabileceğiniz, onda da pişirebilirsiniz. Tepsimiz ısındıktan sonra hemen açtığımız hamurlardan birini alalım üzerine ve tepsimizi yavaş yavaş döndürerek eriştemizi pişirelim. Çok fazla pişirmeyeceğiz zaten. Hemen hafif o nemi gidecek kadar pişireceğiz. Çok fazla kurutmayacağız, yoksa düzgün kesemeyiz. Döndüre döndüre tepsimizi, eriştemizi pişirelim. Ara ara altını da kontrol edelim. Zaten hafiften kabarcıklanmaya başladığını piştiğini anlıyoruz.
Bu şekilde pişirerek hazırladığınızda çok kokulu, çok lezzetli bir erişte oluyor. Hele ki ocak ateşinde pişirirseniz, odun ateşinde pişirirseniz lezzetine doyum olmaz. Şimdi ters çevirelim eriştemizi. Gördüğünüz gibi bir yüzü pişmiş, hemen rengi fark ediyor zaten. Diğer yüzünü de çevire çevire pişirelim. Toplamda bir 1-2 dakika ancak kalıyor ateşin üzerinde. Çok fazla pişirmiyoruz. Dilerseniz tabii pişirmeden de hazırlayabilirsiniz. Açtığınız yufkaları temiz bir sofra bezinin üzerine açıp 2-3 saat kadar dinlendirin. Yufkalar zaten kendiliğinden kuruyacaktır. Daha sonra kesme işlemini yapabilirsiniz. Biz bu şekilde pişirerek hem daha çabuk kurumasını sağlıyoruz hem de biraz daha lezzetini arttırıyoruz. Bütün erişteleri aynı şekilde pişirelim. Dilerseniz bu şekilde hamurları dinlendirip hiç pişirmeden daha sonra kesebilirsiniz. Ben şimdi pişirdiğim yufkaları kesme aşamasına geçiyorum. Öncelikle biberli eriştelerimizden başlayalım. Yufkamızı önce ortadan ikiye ayıralım. Daha sonra üst üste koyup eriştelerimizi istediğimiz büyüklükte uzunlamasına dilimleyelim. Daha büyük dilim seviyorsanız biraz daha geniş kesebilirsiniz. Uzunlamasına şeritler halinde keselim.
Gürsel'den sesleri.
Kestiğimiz erişteleri tekrar ortadan böldüm, üst üste koydum. Ve şimdi elimizi güzelce eriştelerin üzerinden tutarak bıçağımızla keselim.
Saat 10.
Gördüğünüz gibi 4 tane hamuru üst üste kestiğimiz için
Haberleri veriyoruz. İsrail'in Gazze'ye saldırıları
daha hızlı bir kesme işlemi yapmış oluyoruz.
Hamas
Eriştelerimiz olmaya başladı.
en az 10 Filistinli helak
Harika görünüyorlar. Şimdi bir de sade eriştemizden keselim.
6 olmak üzere 14.530 kişi yükseldi.
Onları da pişirdim ben. Aynı şekilde şeritler haline getirelim eriştemizi.
Hastanelerde bulunan hastaların tahliyesi de sürüyor.
Ve hamurumuzu ince ince dilimleyelim. 2-3 milim kalınlığında keselim.
Cumhurbaşkanı Recep
Sade eriştelerimiz de bu şekilde gayet güzel görünüyor.
Adayı
Ben eriştelerimi kestim. Biberli eriştelerim. İki tepsinin üzerine aldım. Bu da sade eriştelerim. Şimdi bunları temiz bir bezin üzerine serip 2-3 gün boyunca kurutacağım. Mutfak masamın üzerine bir örtü serdim ve eriştelerimi serdim. 2-3 gün boyunca tamamen kıtır hale gelinceye kadar eriştelerimi kurutacağım. Eriştelerim kurudu. 3 gün boyunca serdim eriştelerimi, güzelce kurudular.
Sade ve biberli olarak hazırlamıştık. Gayet lezzetli bir erişte oldu. Harika görünüyorlar. Dilerseniz ikisini karıştırabilirsiniz. Sade ve biberli erişteyi. Dilerseniz ayrı ayrı da kullanabilirsiniz. Ben bir kısmını karıştıracağım. Bir kısmını da sade olarak bırakacağım.
200 milyar dolar hizmet ihracatı yapılması.
Bu şekilde hazırladığınızda hem çok şifalı, lezzetli erişteler hazırlamış oluyorsunuz. Bu şekilde eriştelerimizi buzdolabı poşetlerine koyup serin ve kuru bir ortamda uzun süre saklayabiliriz. Ben buzdolabında saklamayı tercih ediyorum. Dilerseniz serin ve kuru ortamda saklayabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.